Yiğitlerimiz cephane bekliyor. Öküzler iyice güçten düşmüştü. Bakımsızlık, yorgunluk, kış şartları olabildiğince zorluyordu. Kar yağdığında da yavaşlamak zorunda kalıyorlardı. Her şeye rağmen bu yollar yürünmeli, cephaneler tez zamanda kışlaya ulaştırılmalıydı. Şerife kadın sırtında daha yaşını doldurmamış kızıyla düşmüştü yollara. Bu halinle nereye gidiyorsun diyenlere aldırış etmemiş, sadece dudağında saklı, eski zamanlardan kalma tebessümüyle cevap vermişti. Yiğitlerimiz cephane bekliyor, hiç durmak olur mu? Düşman durmuyordu ki kendisi dursun. Üvendireyle öküzlere sertçe vurdu. Onlara vururken içi cız ediyordu. Hayvanların takati yoktu biliyordu ama biraz daha dayanmalıydılar. Yapacak başka da bir şey yoktu. Yoksa ilerleyemezdi. Bir an önce emanetler yerine teslim edilmeliydi. Bir peştemalle sırtına sıkıca bağladığı kızı ağlamaya başladı. Bu ağlama açlık ağlamasıydı. Nazlanır gibiydi. Küsmeye hazır yavrusunun sesi yüreğini titretti. Öküzleri durdurdu. Kızını soğuktan korumaya çalışarak çabucak emzirdi. Karnı doyan yavru gözlerini usulca kapadı. Soğuğun da verdiği uyuşuklukla hemen uyudu. İçinde kabaran annelik duygusu ile çaresizliğin verdiği gönül burkuntusuyla kızının alnına soğuktan çatlamış dudaklarıyla bir öpücük kondurdu. Tekrar öküzleri dehleyip yola koyuldu. Kanının gıcırtısına kaptırdı kendini. Hüznü mü, huzuru mu yansıttığı tam belli olmayan gıcırtılar arasında tatlı bir haz duymaya çalışıyordu. Öküzlerin derin solumalarına baskın çıkan gıcırtılar ritmik bir hal almıştı. Vakit akşama yaklaşıyordu. Kapalı olan hava daha erken kararmaya başladı. Çıkan rüzgar, yağmaya başlayan kar, gecenin çetin geçeceğinin habercisiydi. Dağlardan gelen kurt ulumaları insanın yüreğine ister istemez bir ürperti yayıyordu. Bu şartlarda yola devam etmek pek akıl kârı değildi. Kanı kolunda değişik düşünceler dillendiriliyordu. Kimisi bu şartlarda yola devam etmenin mümkün olmadığını, kimisi de bir an evvel cephanenin yerine ulaşması gerektiğini söylüyordu. Tam bir birlik sağlanamamıştı. Bazıları hava iyice kararmadan yakın köylere yöneldiler. Geceyi orada geçireceklerdi. Sabah namazından sonra yola çıkarız diye düşünüyorlardı. Gençliğine ve öküzlerin gücüne güvenenler de bir an önce emanetleri teslim etmenin telaşıyla yola devam etti. Şerife kadın da yola devam etti. Yüreğinin sıcaklığı bedeninin üşümüşlüğünü unutturmuştu. Soğuktan korunduğu ince yorganını cephane sandığının üstüne örttü. Uyuyan kızını da cephane sandıklarıyla ot torbasının arasına üşümeyeceği bir şekilde güzelce koydu. Artık içi rahattı. Hem cephane hem kızı güvendeydi. Kar zarar veremezdi.
Kendinde de omuzlarından beline doğru sarkan eski bir peştemal vardı. Yüzünü gözünü soğuktan korumak için sıkıca bağladı. Lapa lapa yağan karları aldırmadan yürüyordu. Kar kısa bir sürede etrafı bir kefen gibi beyazlara bürüdü. Yürürken sendeleyip düşmemek için elindeki üvendireden destek alıyordu. Fakat öküzlerinin takatinin kesilmesi canını sıktı. Çoğu kişi yakın köylere sığınmıştı. Yola devam eden birkaç kişilik grupsa arayı iyice açmış, gözden kaybolmuştu. Zorda kalsa sesini duyuramazdı. Ne yapayım, bu vakitten sonra geri dönecek halim de yok ya, diyerek adımlarını sıklaştırdı. Uzaklardan gelen kurt ulumaları içine hafif bir ürperti saldı. Ayetel Kürsi okumaya başladı. Gönlüne bir huzur yayıldı. Halk arasında kerametleri asırlardır dilden dile dolaşan Şaban Veli Hazretlerinin ruhuna da bir Fatiha okudu, himmetini diledi. Allah'ım, şu emanetleri bir an evvel yerine ulaştırmayı bana nasip et. Asker cephane bekliyor. Kıştan daha çetin olan düşman da aman vermiyor. Ne olur Allah'ım, tez zamanda emanetleri yerine teslim edeyim. Sen cephaneleri ve kızımı koru. Onun daha yaşayacak nice güzel günleri vardır. Babası yavrularımız mutlu ve huzurlu yaşasınlar diye cephede ölümle burun buruna. Amin. Artık yapacak bir şey yoktu. Üşümüşlüğünü duanın sımsıcak ikliminde unutmaya çalışıyordu. Duadan sonra kendini daha bir güvende hissetmeye başladı. İş olacağına varır. Ben elimden geleni yapayım da gerisi Allah'ın takdiri. İçindeki emniyetin aksine gözleri donuktu. Soğuk vurmuş yüzünün hatları pek oynamıyordu. Kalıp gibi öylece kalmıştı. Bakışları bir tepki vermekten uzaktı. Ayaklarını sürüyor gibi yürüyordu. Elindeki üvendireden hem destek alıyor hem de öküzleri harekete geçirmeye çalışıyordu. Bıraksa öküzler bir adım ileri gitmezdi. Bir ara acaba ben de mi köylerden birine sığınsaydım diye düşündü. Çok zorlanıyordu. Hemen sıyrıldı bu düşüncesinden. Direncini tazeledi. Emanetleri teslim etmeliyim. Hiç zamanım yok diyerek kendisini şartlandırmaya çalıştı. Bir tepe daha kalmıştı. Onu da aştı mı gerisi kolaydı. Bugünler de geçecek. Sadece biraz sabretmek gerek. Niye geçmesin ki? Ömür bitiyor. Kocasını düşündü. Ne yapıyordu acaba şimdi? Belki istirahate çekilmiştir. Belki de nöbettedir. Kim bilir? Giderken kocasına gözün arkada kalmasın demişti. Doğacak yavrumuzu da merak etme. Yiyecek ekmeği, içecek suyu varsa yaşar. Darda kalırsak anam bize sahip çıkar. Sen bizi hiç kaygı etme.
O da kendilerini düşünüyordur mutlaka. En son bir mektubu gelmişti. Yavrumuz dünyaya geldi mi diye soruyordu. Bir kızı olduğunu duyunca nasıl sevinmiştir. Kızına baba dedirtmeye çalışıyordu. Söylediği ninnilerde hep babası vardı. Her ninni içindeki sevda ateşini körüklüyordu. Yazdığı mektup eline ulaşmış mıdır ki? Son mektuptan beridir bir haber yoktu kocasından. Yanı başında olmasa bile varlığı yetiyordu mutlu olması için. Heybetinde, asil duruşunda huzuru yaşıyordu. İçinde her baharla birlikte derinden akan ırmakların çağıltısı vardı. Vakit bir hayli ilerlemişti. Kar tamamen durmuş, gece sükunete kavuşmuştu. Perdesi aralanan gökyüzünde ay, sönük ışıltısını etrafa yayıyordu. Çok geç kalmıştı. Öküzler de yorgun olunca zorlanmıştı. Kışlanın yakınlarında olduğunu tahmin ediyordu. Allah'ım biraz daha dayanma gücü ver diyerek yalvarıyordu. Başı dönüyor, açlıktan midesi kazınıyordu. Ellerini ayaklarını hissetmez oldu. Bilinçsizce attığı adımlar vardı. Vücudu sürükleniyor gibi hissediyordu kendisini. Dakikalar bitmek bilmiyordu. Saniyeler saat gibi geliyordu. Biraz daha yürüdü. Takati kalmamıştı. Az dinlensem iyi olur diye düşündü. Çok uykusu geldi. Geldiği yerin neresi olduğunu da tam çıkaramadı. Bilinci kaybolmaya başladı. Kendini karnının üstüne serdiği yorgana biraz dinlenirim düşüncesiyle yüzüstü bıraktı. Bir rahatlama hissetti. Yarı açık gözlerini kapadı. Soluk alışverişleri ve kalp atışları yavaşladı. Yüzüne yorgunluğun ve tükenmişliğin soğuk resmi çizilmişti. Şafakla birlikte kışladaki hareketlilik de artmıştı. Fakat kısa bir süre sonra sıradan hale gelen hareketlilik telaşa dönüştü. Kışlanın hemen yakınında bir kağnı vardı. Etrafta kimseler gözükmüyordu. Bir er hızlı adımlarla kağnıya doğru yürüdü. Kağnıyı buraya kim bırakıp gitmiş diye düşündü. İyice yaklaştığında arka tarafta bir kadının sol elinde üvendiresi, kağnının üstüne uzanmış bir vaziyette olduğunu gördü. Telaşlandı. Kadına seslendi. "Bacım, iyi misin?" Cevap yoktu kadından. Tekrar sesini yükselterek, "Bacım, niye öyle kağnıya uzanmış yatıyorsun, kalksana," dedi. Yine cevap yoktu. Kaygı ve korkuyla karışık merakı iyice arttı. Tutup sarsmak istedi. Yüzü kaskatıydı. Hiç ama hiç kıpırdamıyordu. Donmuş vücudun ürpertisiyle asker irkildi, geri çekildi. Dönüp kışlaya doğru koşmaya başladı. Bir taraftan da bağırıyordu. "Komutanım! Komutanım!"
Gördüğü manzara komutanı da ürpertmişti. Niye bu gece vaktinde yola çıkmıştı bu kadın? Neydi derdi? Hem niye yorganı kendi üstüne değil de Kanı'ya örtmüştü? Askerlerin boynu büküldü. Komutan yorganı kaldırdı. Cephane sandıkları vardı. Birden sandıklar arasından bir bebek ağlaması duyuldu. Şaşkınlıkları daha da arttı. Sandıklarla ot torbalarıyla çevrelenmiş kuytuda bir bebek vardı. Komutan gözyaşlarını tutamadı. Allah'ım, bu millet bu şuurda olduktan sonra onu hiçbir güç yenemez. Biz de cephede savaşmakla vazifemizi yerine getirdiğimizi zannediyorduk. Ama bilinmeyen ne yiğitler varmış. Cephane sandıkları yavaş yavaş indirilirken Şehit Şerife Bacı içinde bir mezar kazılıyordu. Osman Alagöz.